Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, yine dolu dolu bir videodan selamlar ve sevgiler. Ben Okbasket. Bu videoda gündemimizde cumartesiyi pazara bağlayan gece NBA'de oynanacak olan Milwaukee Bucks, Dallas Mavericks, Golden State Warriors, Oklahoma City Thunder karşılaşmaları ve bunun yanı sıra pazar günü İspanya'dan Liga Endesa'dan Baskonia Valencia, Murcia Barcelona mücadeleleri yer alacak. Arkadaşlar, sizlerden ricam kanalıma abone olmanız, videoları beğenip altlarına kısa dahi olsa birer yorum bırakmanız yönünde. Gündemimiz pazar günü yine dop dolu olacak. NBA'de de zaten yine bu gece tamı tamına 6 karşılaşma var ve 6 maçın tamamı ile ilgili görüşlerimi katıl butonundan destek olan arkadaşlarıma paylaşıyorum. Platin üyelerimiz özellikle en ayrıcalıklı üyelerimiz, baş tacımız onlar. Yani maalesef iş biraz daha parayı veren düdüğü çalara döndü. Bunu yapmak istemiyordum ama videolarımızdaki izlenme sayısı istediğim noktaya gelmediği için, reklam gelirlerimiz istediğimiz seviyede olmadığı için bu şekilde üyelik paketleriyle biz de sürdürülebilirliği sağlamaya çalışıyoruz. Evet, eğer siz de katıl üyeliklerinden faydalanmak isterseniz videonun altına yorum olarak link bırakıyorum. Oradan paketleri inceleyebilir, uygun bulduğunuz üyelikten faydalanabilirsiniz. Gündemimize geçelim hemen. Kronolojik olarak ilerleyeceğiz. Yine önce gece maçlarına bakacağız. Ardından devam eden süreçte gün içerisinde oynanacak karşılaşmalarla devam edeceğiz. Milwaukee Bucks Dallas Mavericks mücadelesi. Türkiye saatiyle 4'te başlayacak bu mücadele. İki takımdaki eksik sakat isimlere bakarak başlayalım analizimize. Milwaukee Bucks cephesinde Jae Crowder oynamayacak. Bunun yanı sıra Chris Livingston ve Beauchamp durumları maç saatinde belli olacak isimler. Dallas Mavericks'te ise Maxi Kleber'in bu karşılaşmada oynamayacağını söyleyebiliriz. Dallas Mavericks'in maça Luka Doncic, Kyrie Irving, Derrick Jones, Grant Williams ve Dereck Lively ile başlamasını bekliyoruz. Milwaukee Bucks'ın ise Damian Lillard, Malik Beasley, Pat Connaughton, Giannis Antetokounmpo ve Brook Lopez'le maçın büyük bölümünde sahada kalacağını düşünüyoruz. Milwaukee Bucks bu sezon NBA'de şu ana dek çıktığı 12 karşılaşmada 8 galibiyet 4 mağlubiyet alırken Dallas Mavericks ise 12 maçta 9 kez kazandı, 3 kez sahadan mağlubiyetle ayrılan taraf oldu. Dallas Batı Konferansı'nda Milwaukee, düzeltiyorum Dallas, evet Batı Konferansı'nda, Milwaukee Doğu Konferansı'nda zirve yarışı veriyor.
Kadro kalitelerine baktığımız zaman boyalı alanda biraz daha Milwaukee'nin ağır basacağını söylememiz gerek. Giannis Antetokounmpo ile özellikle onun driplingleriyle boyalı alanı fazlasıyla kullanacaklardır ve Brook Lopez'in de etkili olacağını düşünüyorum Lively karşısında. Ben bu karşılaşmada Milwaukee Bucks tarafındayım. Şöyle bir bakacak olursak 1.55 maç sonucu bir gayet güzel denenebilir. Golden State Warriors Oklahoma City Thunder karşılaşmasıyla devam ediyoruz. Türkiye saatiyle 4.30'da başlayacak bu mücadele. İki takımdaki eksik sakat isimlere bakarak başlayalım yine. Golden State Warriors cephesinde Draymond Green bu karşılaşmada forma giyemeyecek. Diğer tarafta Oklahoma City Thunder cephesinde ise Cason Wallace durumu maç saatinde belli olacak isim konumunda. Steph Curry'nin ise bu karşılaşmada artık oynamasını bekliyoruz. Golden State Warriors'ın maça Stephen Curry, Klay Thompson, Andre Wiggins, Dario Saric ve Jonathan Kuminga ile başlamasını bekliyoruz. Boyalı alan evet güçsüz ama kısaları çok daha ağır basacak Oklahoma'ya. Oklahoma City Thunder'ın ise Gilgeous Alexander, Josh Giddey, Luguentz Dort, Jalen Williams ve Chet Holmgren'le maç başında sahada olmasını bekliyoruz. Golden State Warriors kötü bir dönemden geçiyor. Peş peşe mağlubiyetler alıyor fakat toparlanması için şimdi uygun bir fikstüre giriyorlar. Bu sezon çıktıkları 13 karşılaşmada 6 galibiyet 7 mağlubiyet alırlarken Oklahoma sezonun flash ekiplerinden 12 maçta 8 kez kazandı, 4 kez sahadan mağlubiyetle ayrılan taraf olmuştu. Ben bu karşılaşmada evinde Golden State Warriors tarafındayım. Artı 5.5 handikap desteği de var. Ne kadar tatlı. Artı 5.5 handikaptan maç sonucu bir denenebilir. Ve şimdi günün tahminlerine geçeceğiz. Baskonya Valencia, İspanya'da Liga Endesa'da bir Euroleague maçı ve Murcia Barcelona karşılaşması gündemimizde olacak mücadeleler. Saat 19'da başlayacak olan Baskonya Valencia mücadelesiyle giriş yapalım günün tahminlerine. Baskonya bu sezon Liga Endesa'da 9 maçta 4 galibiyet 5 mağlubiyet alırken Valencia 9 maçta 7 kez kazandı, 2 kez sahadan mağlubiyetle ayrılan taraf olmuşlardı. İki takım da hafta arasında ikişer maç oynadı. Euroleague'de çift maç haftasında iki ekip de epey yıprandı aslında. İspanya'da iç sahada Baskonya ligin şu anda en kötü takımlarından birisi konumunda. 3 maçta sadece bir kez kazanabildiler evlerinde. Valencia ise deplasmanda 4 maçta 3 kez kazanarak dikkatleri üzerine çekti fakat Valencia cephesinden bakacak olursak bu mücadeleye. İspanya Ligi'nde son maçlarında Zaragoza'yı zorlanarak mağlup ettiler. Öncesinde ise eksik Juventud Badalona'ya 80-76 mağlup olmuşlardı. Euroleague'de ise çift maç haftasında önce Real Madrid'e kendi evlerinde, ardından Barcelona deplasmanında mağlup oldular. Valencia'da o kolay fikstür geride kaldı. Şimdi artık zorlu bir fikstürden geçiyorlar ve Bojan Dubljevic'in özellikle yokluğunu Takımdan ayrılmasını fazlasıyla arayacaklar diye düşünüyorum. Dubljevic, Karadağlı pivot hem dışarı açılarak oynadığı ikili oyunlarda hem de pas opsiyonlarını yaratmasıyla dikkatleri üzerine çeken bir oyuncuydu. Ben bu karşılaşmada Baskonya tarafındayım. Moneke'nin özellikle çok etkili olacağını düşünüyorum. Maç sonucu bir beklentim mevcut. Murcia Barcelona mücadelesiyle gündemimizi noktalayacağız. Türkiye saatiyle 20.30'da başlayacak bu karşılaşma. Murcia bu sezon Liga Endesa'da 9 maçta 6 galibiyet 3 mağlubiyet alırken Barcelona 9 maçta 7 kez kazandı, 2 kez sahadan mağlubiyetle ayrılan taraf oldu ve Real Madrid'in takibinde, yakın takibinde diyemeyiz çok ama takibinde. Murcia iç sahada 4'te 4 yaparken Barcelona deplasmanda çıktığı 5 maçta 3 galibiyet 2 mağlubiyet aldı. Barcelona Euroleague'de çift maç haftasında. Önce Baskonya deplasmanında ağır bir mağlubiyet aldı. 94 sayı gördüler potalarında. Savunmada bu sezon sorunlar yaşadıklarını, özellikle uzun rotasyonunda, rotasyon başladığında savunmalarının düştüğünü söylememiz mümkün. Valencia karşısında da beklenenden zor kazandıklarını söylememiz gerek. Murcia cephesinden bakacak olursak bu mücadeleye, hafta arasında Şampiyonlar Ligi'nde Tofaş karşısında, Bursa ekibi karşısında 115-89'luk görkemli bir galibiyet aldılar. Bu mücadelede Murcia'nın oyunun mutlak hakimi olduğunu, baştan sona tempoyu da kontrol ettiğini söyleyebiliriz. Murcia evinde yüksek tempo yapmayı seven bir takım. Barcelona'nın da savunmada zaafları var. Hal böyle olunca üste yönelmek için çok uygun bir karşılaşma olarak dikkat çekiyor mücadele ve şöyle bir bakacak olursak 159.5 bareminden üst denenebilir. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Bir sonraki günde bir sonraki videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.